Bugün sizlerle birlikte NYX'in son dönemde ülkemize gelen Buttermelt highlighterlarından, aydınlatıcılarından iki rengini deneyeceğiz. Bu renk özellikle çok ilgimi çektiği için almıştım. Sizle birlikte de bir videoda incelemesini de yapmadık. Limited edition renklerden bir tanesi olduğu söyleniyor. Enteresan bir rengi var. Ben bunu bugün far olarak kullanmayı düşünüyorum. İlk kez deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ülkemizdeki en açık rengi olan Bright and Butta olarak geçen 05 numaralı olan rengi. Şöyle dokusuna bakalım. Of, çok güzel bir renk. Highlighter olarak kesinlikle pek çok tenin rahatlıkla kullanabileceği bir aydınlatıcı tonunda bu. Gelin diğer renge bakalım. Bunu çok merak ediyorum. Kromatik farlara ben bayılıyorum. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım size rengi. Şimdi hemen buna bakalım. Biraz pembeye ve mora bir göz kırparak geçişler yapıyor yeşilin yanında. Tek başına çok belirgin olmayabilir. Alta koyu renk bir far geçeceğim. Üzerine de bunu uygulayacağım. Hadi gelin hemen uygulayalım bunları. Alta baz olarak krem bir far var. Koyu bir kahve tonunda. Şöyle bir fırçayla krem fardan alıyorum. Komple uygulayacağım. Parmağımla uygulayacağım. Göz kapağımın üzerinde. Evet, tahmin ettiğim gibi çok güzel görünüyor. Kalıcılığını ve rengin yansımasını zeminde koyu renk uygulayarak çok daha güzel gösterebilirsiniz. Bunu bayağı fazla miktarda uygulayacağım. Bir fırça yardımıyla da alıyorum. Dış tarafa doğru da biraz dağıtacağım. Göz içini aydınlatmak için de buradaki açık renkten alacağım ve göz içime de bunu uygulayacağım. Diğer renkle burada birleştirerek biraz daha aydınlık göstermek istiyorum. Far olarak kullanmak isteyenler bu şekilde uygulayabilir. Göz makyajımda maskarayı da tamamlayarak geri geldim. Birazcık da alt kirpik diplerime aynı yukarıda uyguladığım gibi koyu renkli bir far uygulayıp üzerine de yeşil renkli olan bu yanar döner aydınlatıcıyı da kullandım. Böylece göz makyajımı tamamlamış oldum. Çizgilere dolma yapmıyor bu şekilde. Şimdi gelin yanak üstüne highlighter olarak da bu açık rengi uygulayalım. Bunu da merak edenler için yanak üstüne birazcık uygulamak istiyorum. Keşke highlighter olarak bunu da uygulasaydınız, merak ettim diyenlerin merakını da gidermiş olalım. Fırçamla biraz bu üründen alacağım. Buraya uygulayalım. Çok güzel bir yansıması var. Etkiye bakar mısınız? Oldukça başarılı. Diğer tarafa da hemen 45 numaralı olan Butta in Black rengini uygulayacağım. Yani bu renk benim için çok fazla dediğim gibi highlighter olarak kullanmaya uygun bir yansıma değil. Ama tercihlere göre değişebilir. Siyahlığını alttan alta veren bir renk olduğundan benim tenimde highlighter olarak değil, kullandığım şekilde far olarak veya rujun üzerine belki bir topper gibi kullanabilirim. Satın alma hedefime uygun olan ürünler oldu. İkisini de çok beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşalım.